Bursa'da tekstil sektöründe yaşanan problemleri konuşmak için Bursa Dokumacılar Odası ve Çataltepe mağdurları buluştu. Toplantıya Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili Kayıhan Pala da katıldı.
Avrupa'daki ülkelerde şirket kuran ithalatçılar, ithal ürünlere tekstil kumaşı, kumaş üretimiyle uzaktan yakından hiç alakası olmayan Romanya, Bulgaristan, Kosova, Hollanda, Belçika, Yunanistan, Polonya, Mısır gibi ülkeler üzerinden sanki orada imal edilmiş gibi menşe kazandırılarak Avrupa Birliği gümrük yasaları gereği ülkemize gümrüksüz ve denetimsiz olarak sokulmaktadır.
Bursa Dokumacılar Odası Başkanı Aydın Çitil, bu durum kaçakçılık ve yolsuzluktur. Ülkemiz bu şebekeler yüzünden milyarlarca dolar zarara uğratılmaktadır, vurgusu yaptı.
Yurt içindeki binlerce tekstil firması ve bu işletmelerde çalışan yüz binlerce kalifiye eleman işsiz kalmaktadır. Bu sebeple üç ay önce Dokumacı, Dokumacılar Odası bünyemizde bir imza kampanyası başlattık. İthal kumaştan etkilenen firmaların imzalarını aldık. beş yüz elli küsür imza topladık firma bazında. Milyonlarca liralık yatırımları olan, devlete vergi ve katma değer kazandıran bu firmaların ne yazık ki yüzde altmış beşi şu sıralar işletmelerini kapatmış durumdalar.
Aydın Çitil, C H P Bursa Milletvekili Kayıhan Pala'dan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne tekstil sektörüyle ilgili bir araştırma önergesi sunulmasını istedi. Aynı zamanda Çataltepe Sanayi Sitesi'nde Bursa esnafının mağduriyet yaşadığı aktarıldı.
Parası olan küresel sermaye, yalnızca yerli sermaye değil, parasına en fazla nerede kazanç elde edebiliyorsa parayı oraya götürüyor. Çin'de götürebildiği zaman en fazla parayı Çin'e götürüyordu. Amerikan Başkanı Trump önüne bazı engeller koydu. Amerikan sermayesi Çin'den başka yerlere gitmeye başladı. Türkiye'de ise Türkiye'ye getirir. Romanya'da ise Romanya'ya götürür. Dolayısıyla bu küresel kapitalist sistemin adını koymadan ve Türkiye'deki Adalet ve Kalkınma Partisi yönetiminin bu sistemin bir parçası olduğunu kabul etmeden bir adım yukarı gidemeyiz. Bunu çok net görmek lazım.